Öldürecek miydin beni?
Bunu hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Değil mi? Şimdi bana Balamir'i vereceksin.
Öldürmeyecektin.
Bana Balamir'i vereceksin dedim Çolpan.
Balamir gök zindanında değil midir? Ne ararsın burada?
Sakın beni sınama. Koca Acun'da Balamir'in kaçmasını isteyecek tek kişi sensin. Balamir'le bir olup Alpagu Han'ı tahtından indirmeyecek miydiniz? Ha? Unuttun mu?
Git buradan Saltuk. Balamir için bu obaya gelmemiş ol.
Senden bana yalan söylememeni istedim. Gözümün içine baka baka bana yalan söyledin. O gün anlaştın değil mi Taysu'yla? Tutkun'la Temur'u vermek karşılığında Balamir'i kaçırttın. Ee, ne ettin şimdi? Verdin mi onları Taysu'ya ha? Söyle, verdin mi?
Ne o? Onları verip Balamir'i aldım desem satacak mısın beni?
Keşke. Keşke yapabilsem. Senin yolun adalet yolu olmaktan çıkmış iken seni gök hanına satabilsem. Keşke.
Ama kıyamazsın değil mi Saltuk? Bilirsin. Alpaguhan canımı alır. Beni satmazsın.
Sevdama güvenirsin. Kahırlar olsun ki güvenmekte de haklısın. Ama etme Çolpan. Etme. Balamir gibi bir deli seni yok eder. O etmezse bile Alpagu Han seni yok eder. Etme. Balamir'i veresin bana. Haydi.
Balamir burada değil. Bütün obayı arayabilirsin. Yok. Bilir misin? Burada olsaydı da sana vermezdim zaten.
Son sözüm bu mudur?
Hepiniz beni sattınız. Sen, Saltuk, Akkız, hepiniz. Ama cezanızı bulacaksınız. Haydi yola çıkalım. Değiş tokuş vakti geldi. Taizu Balamir'i getirmiştir.
Sen iyi misin?
Olacağım.